Merhaba. Bugün Fas'taki üçüncü günümüz ve bayramın da ilk günü, Ramazan bayramının. Ee, bundan dolayı her yer kapalı olacaktı şehirde. Biz de bir tura katılmaya karar verdik. Ait Benhaddou diye bir eski bir şehir, Ouarzazate şehrinde. Ee, yaklaşık üç üç buçuk saat gidiş, üç üç buçuk saatte dönüş olacak. Ama e, bayağı ilginç bir yer. Yani hani çok fazla da tavsiye aldık burayla ilgili. Hatta e, Game of Thrones'ta Daenerys Targaryen'ın almaya çalıştığı şehirlerden bir tanesinin çekimi orada yapılmış. Bayağı ilginç bir görüntüsü var. Yoldayız, mola verdik. Ee, birazdan yola devam edeceğiz. Güzel görüntüler denk geldikçe sizlere göstermeye devam edeceğim. Yorumun var mı bugüne dair? What's your comment about today?
Şimdiye kadar, kadar güzel.
Güzel.
Evet, evet. Bakalım.
Bu açıklayıcı yorumu için Ana Maria'ya teşekkür ediyoruz. Şimdi yol kenarında güzel bir manzara görünce tur rehberimiz durdurdu. Ee, Atlas Dağları. Ülkenin en büyük sıra dağları. Çorak araziler. Ee, yolda çok fazla heyelan vardı bu arada. Ee, yolları değiştirmişler. Bayağı hani canlı canlı e, kayaların durup yolları kapattığı yerlerden geçtik. Yollar çok kıvrımlı. Bundan dolayı biraz yavaş ilerliyoruz. Ancak şu an için e, pek bir sıkıntımız yok.
Şimdi aracımızdan indik. Ait Benhaddou'ya doğru ilerliyoruz. Rehberimiz bizi araçtan aldı. Yaklaşık bir buçuk iki saat kadar e, şehri gezeceğiz. Daha sonrasında yine bir ara verilecek. Hava şu an oldukça sıcak. Ama yanımızda suyumuz var. Bakalım nasıl olacak.
Uh, guys, uh, we have nice, uh, nice view. For sacar fotos de la parte que antigua, porque después no volvemos acá. Okay.
Rehberimiz buranın açısı güzel olduğu için e, geri dönmeyeceğiz bu kısma, fotoğraf çekebilirsiniz dedi. O yüzden herkes burada fotoğraf çekti. Şimdi yolumuza ilerliyoruz. Şimdi şehre geçmek için böyle bir <laughs> dereden geçmemiz gerektiğini söylediler. Yok yok. Yok, sağ ol.
Name of the family, Bin, son of the Haddu, Haddu, name of the boss of the village. But now this village, name of this village is the Ksar. Why means the Ksar? Because you have many kasbahs. Kasbahs means just big house with four towers. Why? Because you have a lot of problems.
Ee, arka kısımlar orijinal. Ancak e, şu kale girişi gibi, fortress gibi olan kısımlar çok fazla film çekildiği için daha sonradan inşa edilmiş. Yakın zamanda da hatta bir dizinin çekimi varmış. Ee, Mumya bir, Mumya iki, e, Cennetin Krallığı, Arabistanlı Lawrence, e, Indiana Jones serileri, Gladiator, çok fazla film burada çekilmiş. Gladiator'un bir sahnesi için bir kolezyum kurulmuş hatta. Ee, bunlar artificial.
Selam.
For example, in Augustus. Huh? Yeah, I like it. Uh, for example, in the night, I see August, but Augustus put. Uh, well, only now, the five years ago.
Gladiator, están grabar acá.
Şimdi farklı bir bölümüne geldik. Az önce bahsettiğim Gladyatör filmi bu yapay arenada e, çekilmiş.
Gladiateur. Ils ont joué là en face de nous. C'est là qu'ils ont construit l'arène, après ils ont détruit. Para la arena de gladiator no no construir acá y no no quitar en el final. Sí. Ils ont détruit. La arena.
Daenerys'in şehri <laughs> almaya geldiğinde durduğu yer şu taraflarmış. Böyle küçük bir galeri yapmışlar. Satılık eserler. Ha. Çekilen filmlerin listesini yapmışlar. Gladiator, Arabistan'da Lawrence, Game of Thrones, Alexander the Great. Merhaba, şu an e, Ait Benhaddou antik kentindeyiz. Şehrin e, tarihi on birinci yüzyıla kadar dayanıyor. E, burası Sahra Çölü ve Marakeş arasındaki ticaret hattının, kervanların durduğu yerlerden biriymiş. Dediğim gibi on birinci yüzyıldan itibaren e, insanlar burada yaşamaya başlamış, şehir kurulmaya başlamış, eski bir Berberi köyü. Ancak binalar on yedinci yüzyıldan sonraki binalar ayakta kalamamış. E, Ee, şu anda hala daha burada yaşayan dört beş aile varmış. Yaklaşık on beş yirmi kişi. Nasıl yaşıyorlar çok bir fikrimiz yok. Ee, çünkü su ulaşımı bile yokmuş. Ee, daha çok e, bölgedeki esnaf ya da işte tur rehberleri vesaire şu karşıdaki konutlarda hayatını sürdürüyor. Ee, onun dışında bin dokuz yüz seksen yedide UNESCO Dünya Mirasları listesine alınmış. Çok fazla film var. Aşağıda göstermiştim. Çekilmiş çok fazla film var. Hatta daha sonrasında e, yapay olarak yapılmış, tekrardan rebuild edilmiş kısımları da var. Sırf Fas devleti burada büyük paralar kazandığı için. Hava çok sıcak. Bugün kırk bir derece gibi bir sıcaklık var. E, aşağı ineceğiz. E, rehberimiz bekliyor. Şu yukarıyı da göster. Hmm. En üst noktası burası. Şehrin.
After they made it, so after this place became UNESCO heritage in like nineteen seventies, uh, they made uh, like some fa- facilities for the people living here. For example, they brought water uh, with pipes from thirty kilometers away, and they built a bridge, which is somewhere over there. We cannot see it right now.
Hı hı.
And as Taylan mentioned, there are f- five families living here, four or five. But the biggest problem is still the water and electricity. They have solar panels.
Beklerken böyle kapalı bir alana aldılar bizi. Ee, böyle küçük dükkanlar var. Özellikle resim galerisi var çok fazla, neden bilmiyorum. Şurada Berberice yazı. Berberi alfabesi hatta. Kaldıkları yerlerde insanların böyleymiş. Hava çok sıcak olmasına rağmen içerisi gayet serin. Doğal bir serinletme yöntemi var. Ve hmm.
C'est solo con el pigmento natural. Ok? Alors on utilise juste des pigments naturels pour pas tous les aquarelles qu'on voyait en face de nous. Le jaune, yellow color. Saffron mixed with water. Le bleu, azul. Indigo. But the time when they heat it, the tea becomes black. And this technique in the past, a lot of time ago, is for write secret letters to communicate. Para escribir una mensaje secreto para comunicar antes.
Hmm.
On s'appelle.
Wow.
Bravo.
Alors, now black tea with the sugar, brown saffron, yeah, uh, blue indigo. Okay, trois couleurs.
Ait Benhaddou şehrini gezdik. Ee, küçük bir hediyelik eşya aldık buradan. Ee, videoda gösterdiğim e, tamamen böyle doğal materyallerden e, resim yapan bir sanatçı vardı. İşte safran, şeker, e, indigo pigmenti gibi böyle ateşe tutunca renkler belirginleşiyor.
Indigo pigment.
Ee, yani herhangi bir magnetten ya da alakasız Çin'de yapılmış bir e, heykele göre daha e, akılda kalıcı bir şey olacağını düşündük. Küçük bir resim aldık o şekilde. Şimdi bir yerde bir yemek yiyip dinleneceğiz grupça. Daha sonrasında sanırım e, şehir merkezine gidip oradan da tekrardan Marakeş merkeze döneceğiz. Şimdilik bu kadar.